Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Summer Car'da yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başladığım gibi kaydı açtım. Şuradan şu-, şurada kaydetmiştim oyunu. Yani hemen başlattım. Yalnız şunun çözümünü söylerseniz vallahi çok mutlu olurum. Çünkü bu olmadan bu cam kırık ya, muayeneye geçemeyiz. Arkadaşlar bu arada sağ olun. Videolarımı seviyorsunuz sanırım. Dünkü videoya abi bugün video, video çek demişsiniz. Fakat arkadaşlar yetiştiremedim. O yüzden maalesef bugün telafi etmeye çalışacağım. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için ve sevdiğiniz için. Güzel yorumlarınız için hepinize teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar en son, e, motoru falan yerleştirmiştik. Her şeyi sıfırlamıştık. Aküyü takacağız. Aklı, aksları takacağız. Yağ su falan alıp sonra muayeneye gideceğiz diyecektim. Fakat bu camı fark ettim. Şu camı, e, nasıl tekrar takabileceğimi yazarsanız. Çünkü bu kırık cam. Bunu nasıl düzelteceğim? Çok mutlu olurum. Çok sevinirim. Ha, bir dakika, ben niye buraya geçtim ki? Arabayı çalıştırmayacağız. Şimdi hemen akümüzü takalım. İnşallah bu da bitmemiştir. İki gündür bekliyor çünkü. Bu neden takılmıyor biliyor musunuz? Çünkü bu aküyü biz vidasını sökmeden çıktığı için, yani o yüzden. Bakın şurada bir vidası var. Artı olan gitmiş. Bir dakika. Ha, şurada. Artı olan gitmiş çünkü o marş motorunundu sadece artı olan. Onu tekrardan bağlamamız gerekiyor. Bakın hemen tik çıktı, gördünüz mü? Bunu hemen sıkmayalım şimdi. Aa, bizim elektrik kablomuz yok. Neyse evden gidip alırız ya. Neyse bu şimdilik tutar. Ee, neyimiz eksik, neyimiz eksik? Aksları takalım hemen. Sonra gidip markete işte yağ su alırız falan. Gidip kabloyu alırız. Ee, akslar kaçtı şimdi. Bir dakika, buradan şu, aynen şu büyük vidayı sökmemiz gerekiyor. Aksı takabilmemiz için. Hemen şöyle tiki görmemiz lazım. Evet. Vallahi güzel yorum gördükçe benim de video çekesim geliyor. Teşekkürler güzel yorumlar yaptığınız için.
Şimdi e, buradan taktık. Şu aksların vidasını sıkmamız lazım. Bu da sekiz. Bir dakika, on bir aldık. on bir mi? Onu deneyelim. Bu da değil. Bakın motor yine sallanıyor. Yine bir şeyler var. Tamam, akslar da okey. Başka bir şey kaldı mı? Sanırım kalmadı. Şimdi biraz bidonda yağ varsa hemen bir çalıştırmalık kadar koyalım. Su olmadan araba çalışır. Hani yağsız çalıştırmayın sakın. Su olmadan çalışır ama ısınana kadar, ısındıktan sonra yani hararet yapar. Bu da bitmiş mi, ne olmuş? Vallahi bitmiş. Bakayım, empty yazıyor aynen. Su da bitmiş. Tamam. Bugün böyleydi. Ben eve gidip bir şeyi alayım. Ee, şuradan tornavidayı alalım. Kabloyu alayım. Ondan sonra zaten yollarda geçecek gecemiz. Hemen gidelim vakit kaybetmeden. Çünkü video çok fazla uzun oluyor öteki türlü. Hemen gidelim, kabloyu alalım. Ondan sonra ne yaparız? Ondan sonra da markete gider. Tabii sabah olunca gitmemiz lazım. Ya da bu videoyu bugün içinde atabilirim. Neyse, evde görüşürüz, hadi uzatmayalım daha da fazla. Hayır. Ya yapma be. Ah be kardeşim. Yedeğini de almamıştım ben bunun ya.
Arkadaşlar o yeşil arabayı görmedim ya. Kayıtlının da yedeğini almamıştım.
Kaksitoista vuotta täytin.
Önceki videonun kayıtlısı var bende. Maalesef motoru tekrardan toplamam lazım.
Isä poltti puisen veturin.
Neyse ya. Neyse devamında görüşürüz.
Se sauna pesä puhkattiin.
Buradan keseceğim. O geçen videoda yaptığım her şeyi tekrardan yapıp ondan sonra
Ei ollut aikaa kyyneliin. Isä sanoi kestää se.
devam edeceğiz. Lan gitti ya. Neyse. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar size kötü bir haberim var. Önceki videoda motoru dağıtıp toplamıştık ya. Bunu tekrardan yapmam gerekiyor. Ama bu sefer kabloyu, yağı, suyu her şeyi alacağım. Toplayacağım. Size de böyle keserek göstereceğim. En azından aracın düzeldiğini görmüş olun. Bakın şeyi göstereyim. Gaz yemiyor. Hemen göstereyim. Bakın. Bak sonuna kadar abanıyorum bak. Tek kesik kesik gidiyor. Maalesef bunu tekrardan toplamam lazım. Bakın. Öf ya. O yeşil araba nereden çıktı? Neyse arkadaşlar. Devam edelim. Hemen takımı aldım. Kabloyu da aldım. Bir yağ su var. Onu da hemen market kapanmadan alayım. Buraya da geldim.
No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Bakın şeyimiz de buraya burada duruyor. Bizim verdiğimiz, sipariş verdiğimiz parçalar. Almak bir kısmet olmadı. Neyse ya, şu arabayı bir adam edelim de alacağız.
No voi vittu näitä
Bunları da aldım. Bunlar dolusu. Bakın motor oil yazıyor. Coolant yazıyor. Bunlar empty yazıyor. Yani bunlar boş. Şimdi geldik en zor kısma. Bu, bu arada e, bu kayıtlının gitmesinde kaza yapmamızda işe yarayan bir yer var. Onu da sizlere göstereyim. Cam. Çünkü onu nasıl takacağımı bilmiyordum. Camı kırılmıştı cam motoru takarken. Şimdi yani direkt muayeneye gidebiliriz yani, öyle söyleyeyim. Neyse ben başlayayım işe. Of ya. Bir daha her oyuna girerken, her video çekeceğim zaman yani save'i yedekleyeceğim ya. Vallahi.
Tekrar motoru dağıtmak zorundayım şimdi. Niye alamadık? Sökmediğimiz bir yer mi? Aynen şurası varmış. Motor çalışmış mıydı? Onu da göremedik ya. Bir görseydik de ona göre bir baştan yapıyoruz sonuçta. Neyse. İşe devam. Motoru yine indirdik. Motorun ayaklarını bir söktüm. Buradan fırladı buraya. Bak hep şunun yüzünden, hep bunun yüzünden. Terbiyesiz ya. Şu da bir durmadı ya. Bak koyuyorum düşüyor, koyuyorum düşüyor. Sinir etti beni. Lan. Evet, yine açtık pistonlarımızı. Bu sefer o kadar detaylı açmadım. Bakalım pistonlar sökülecek mi? Crank milini de çıkartmadım. Bakalım sökülüp takılacak mı ya? Merak ediyorum. Sökülür de takılır mı bilmiyorum. Gerçi takılması lazım. Niye takılmasın? Tamam. Şimdi geldik en zor kısma. Buradan piston bir gibi isimleri görüp ondan sonra sağ tık yapmamız lazım. Neyse video uzamasın, ben bunlarla uğraşacağım biraz ya. Yok ya, kurnazlık işe yaramıyor. Şimdi dağıtacağız yine. Maalesef. Lan. Heh. Korktum ya. Son engelimiz kaldı. Şunu da çıkarttık mı? Tamam. Yine dağıttık ya. Bir kurnazlık yapayım dedim ama. Şimdi yine bunları sökmek lazım. Evet. Bak gördünüz mü, hemen piston çiziyor bak. Sağ tık. Bak yine geçiyor. Bak bu adama çok gıcık oldum. Harbiden gıcık oldum yani. Bak piston iki yazdı mesela, gördünüz mü? Bak bak gene yazdı. Sağ tık. Şimdi bir ile dört biraz uğraştırıyor. Keseyim buraları. Yine aynı yöntemle diğer pistonları da çıkarttım. Şimdi Eşref Usta daha kapatmadan hemen parçaları almalıyım. Bakalım kapı kilitli oluyordu genelde. Açıldı, tamam.
No terve, terve!
Abi gitti ya, kaza yaptık.
Mikä oli pojalla mielessä?
Neyse versen bana pistonları.
Kyllä sä niinku oikeesti kehtaat tuoda tollasen japsiromu tähän mun pihalle.
Ee, balatayı alayım. Bir de contayı alayım. Başka hadi crank da alalım hadi.
Katot mitä niinku, mitä niinku oikeeta rautaa mulla on tässä. Mut toisaalta mulla on business, mitä mä pyöritän, jos sä, jos sä maksat mulle siitä, niin kyllähän mä tosta teen vaikka kultakimpaleen.
Tamam abi eyvallah. Şu debriyaj balatası. Bakın burada bırakmayın parçaları. Vallahi kaybolur gider. Bir daha da bulamazsınız. Sıfırdan başlamanız gerekir. Şuraya atayım hepsini. Son parçamız crank mili. Alalım şunu da hemen. Ve hemen başlayalım. Tamam abi sağ ol. Ne sağ ol diyorum ki, parasıyla değil mi? Parasıyla alıyoruz sonuçta. Hemen bloğumuz nerede? Burada. Gel blok. Bu arada bu bloğa bir şey olmuyor sanmayın. Bu blok da patlıyor, haberiniz olsun. Yani çok zorlarsanız patlıyor. Kusura bakmayın, bu videoda biraz şey oldu. Motor toplama videosu oldu ama yapacak bir şey yok. Hep o yeşil arabanın yüzünden. Üçüncü pistonu taktık. Devamı da gelecek. Son pistonda okey. Bütün pistonları taktık. Yine devam. Bunlar yedi idi. Bu sefer bunu unutmuyorum. Çünkü geçen videoda unutmuştuk. Tekrardan söküp tekrardan takmıştık. Trigger kayışını unutmuştuk yani. Montaja devam. Volanını takıyoruz. Sonra vites kutusunu takacağız. Yani şanzımanı. Sonra bir daha üst taraf kalıyor. Arkadaşlar cidden kusura bakmayın. Normalde gerçekten planım yani gün içinde atmaktı. Hani videoda öyle dedim yetiştiremedim falan diye ama ama atacaktım fakat yani bu olunca, yani kaza yapınca yarına sarktı. Kusura, kusura bakmayın tekrardan. Evet, vites kutusu. Bunlar da yedi. altı yedi tane vidası var.
Bir de şurada. Şu var. O da on mu on bir mi öyle bir şey. Hemen bakalım. Onu deneyelim. Ben on gibi hatırladım sanki. Ve evet. Olmuş. Şimdi kolay yer ya. Sonunda kolayladık tekrardan. Arkadaşlar bak aklıma ne geldi. Şimdi biz bu araba çekmiyor falan diyorduk ya. Hani tekliyor falan. Bu neden de olabilir biliyor musunuz? Çünkü, e, şeyden olabilir. Bujilerden. Neden derseniz çünkü bujiler şimdi içerisine hep sıvı, hani başka sıvılar girdi, yağ girdi, su girdi. Bunları yaka yaka bujinin tırnakları körelmiş olabilir. Hani nasıl diyeyim, kararmış olabilir. Ateşlemiyor olabilir. Anladınız mı? Şimdi bu motoru topladığımızda bile şey olabilir, hani yine tekleme sorunu. Ama bu bujiler aklıma gelmemişti. Şimdi takacağız. Eğer sıkıntı olursa garanti bujilerden. Yani komple motor yapmamıza gerek yokmuş yani, olabilir belki. Şimdi bakacağız. Şimdi bir kapağı kaldı zaten bunda. Sonra oturtacağız motoru yine. Bu sefer camı kırmasak bari. Bunu niye çıkartmışım onu da anlamadım. Arkadaşlar şimdi zor kısma geldik. Bak bak gene geliyor bu. İşsiz ya, vallahi işsiz. Şimdi, e, on biri alayım çünkü çok anlık bir şey olacak. Yine motoru oturtması. Neyse bu sefer uzatmayayım madem ya. Gördünüz, e, öbür videoda nasıl oturtturduğumu. Şimdi yine aynısını yapacağım. Motoru oturttum. Fakat bir tane ayağı sıkılmıyor. Bakın şu sıkıldı mesela. Bakın şu sıkıldı. Şu arkadaki de sıkılıyor. Şunu sıkamadım ya. Bakın şu. Bu da on bir. Niye sıkılmıyor anlamadım. Neyse ya, e- elbet sıkılacak o da. Öbür tarafı taktım. Kaydı açmayı unutmuşum. <laughs> Neyse hemen sıkalım.
Tamam. Şimdi on biri bir daha alalım ve şu ayağı deneyelim artık. Heh, heh, tamam. Tamam, sıkıntı yok. Oh, rahatladım. Şimdi kabloyu boşu boşuna getirmiş olduk. Çünkü bu sefer akümüz düşmedi, camımız çıkmadı. Ve sağ salim montajı yaptık. Şimdi yağımızı koyalım içine. Marşımızı yapalım. Eğer araba te-, tekliyorsa yine garanti bujilerden bu sefer. Yani niye, ne için aklıma gelmedi o bilmiyorum. Olsun. Yeni her zaman iyidir ama motor yenilendi. İyi oldu. Yalnız bu boş şişeyi almış. Öyle gösteriyoruz yani, bu dolu. Bu dolu. Aynen. Bakın yine şey yok. Ee, şu alttaki seviyeye bakın, yine düşme falan yok. Hani tam iyi. Şimdi orada kestim. Bakın bu kadar doldurdum. Yeterli bu kadar. Daha fazla doldurunca yine conta gidecek yani. Con-, conta gidecek. Yine, yine motora gir. Yani şu arabayı adam edip modifiyeye geçmeyi istiyorum. Bu boş. Hem daha şeyin minibüsü nasıl alacağız onu göstereceğim sizlere. Arka evde bir tane dayı var. O dayının minibüsünü nasıl alacağız onu göstereceğim sizlere. Bakın bunun seviyesinde de öyle düşme yok. Hani istediğimiz gibi şu an. Ama, e, birisi yazmıştı yorumlarda abi, e, radyatörün ci-, civatasını sık diye. O civatayı bulamadım ben kardeşim. E, onu yorumda nerede tam olarak belirtirsen, çünkü geçen videoda da söylemiştim. Burada iki tane, karşıda iki tane, dört tane montaj vidası var. Başka hani yağ su karışmaması için vida göremedim ben. Yazarsan sevinirim ya. O yüzden benim conta hep yanıyor, anlamadım. Bakalım yağımıza. Oh mis. Tamam. Evet, haydi bismillah. Debriyaja basıyoruz ve ver coşkuyu. Bak marş dönmeden çalışıyor ya. Çok iyi değil mi? Veriyorum gazı, hazır mısınız? Bakın gaz pedalına bakın. Bak tekliyor. Tam tahmin ettiğim gibi buji. Ama olsun, motorumuzu da yenilemiş olduk. Beraber.
Bakın oradan hiçbir duman atma yok yine. Egzoz gazı atıyor. Normal. Şimdi yarın olsun bir gidip buji falan alalım buna. Neyse istop edelim. Ve uyuyalım burada ya. Hadi uyuyalım. Burası da bizim yatağımız gibi oldu ya. Harbiden. Evde yattığımı hatırlamıyorum yani. Evet, sabaha karşı. Bir daha uyuyalım ya. Çok erken uyanmışız. Hadi yatalım bir daha.
Ai, ai, ai.
Saat biraz öğlen olsun da market açık olsun. Ee, bu takım çantası kalsın burada. Yoldan geçerken alırız, aynı şekilde şu kablo da böyle kalsınlar. Ee, şimdi çekerek mi götüreceğim yoksa tekleyerek mi götüreceğim bilmiyorum ama bir şekilde götüreceğim. Marketin orada görüşürüz. Geldik. Bujilerimizi alalım.
Viisisataa kahdeksan.
Ama dayı sana bunu ben hediye ettim.
Ai päivä, no mitä sinulle?
Niye içmiyorsun ya? Vallahi iç ya. Şimdi şurada bujiler, şurada bir tane de yağ filtresi alalım. Tıkanmıştır öbürü. Eyvallah.
On tää kyllä ollut merkillinen kesä. Kiitos ja hyvää päivän jatkoa.
Şey diyor bize. Şeyi almayı unuttun diyor. Ee, sipariş verdik ya, siparişleri. Yalnız arkadaşlar bir sıkıntı var arabada yine. Vitesler geçmiyor. Tamam, bu çöp. Ya bu arabanın da bir sorunu bitmedi ya. Şimdi vitesler geçmiyor. Neyse bu sefer onu videoda göstermeyeceğim arkadaşlar. Sadece söylerim bulunca, bulabilirsem.
Fırlat şunları da. Neyse o düştü zaten. Şu yağ filtresini de çıkaralım. Yenisini aldık ya. Tıkanmıştır zaten bu. Arkadaşlar iki dakika videoyu durdurmam gerekti. Kusura bakmayın. Ee, bu arada nasıl getirdiğimi soracak olursanız bu arabayla yine çekerek getirdim. Şuradan buraya sokayım dedim. Bu araba direkt buraya girdi. O orada kaldı maalesef. Aa, dur bakayım. Bekle. Burada dört tane buji var. Bunlar şey, kötüler bunlar ya. Çıkarttıklarımız. Aa bir dakika. E, viteslerin geçmemesinin sebebini buldum. Bunu takmamışız sanırım. Ya da düzgün mü takmamışız ne? Bak vidaları hemen sıkıldı. Ne oldu anlamadım. Bir dakika. Hemen bir şey yapayım. Eğer değilse vidalarını söküp tekrar takmamız gerekecek. Aa, çalışmaz ki, bujiler yok ya. Dur bir dakika, kafam karıştı da pardon. Buji buji buji. Hadi uğraştırma beni. Tamam başka. Ulan bujiler de yerle aynı renk böyle. Gözüm karıştırıyor yani. Tamam, bu da iki tane kaldı. Bu arada ben beklerken müzikçi de gitmiş. Müzik çalıyordu ya. O da gitmiş. İnşallah bu olur. Olursa diğer videomuz muayene. İnşallah motorun şu an şeyini, e, sorunlarını gidermiş oluyoruz. Eğer bu vites geçme olayı da tamamsa. Drive gear o şey yani debriyaja basıyorsunuz. Yani debriyaja bas, debriyaj pedalına bastığınızda şu o parça, e, şu görmüş olduğunuz parça, mesela siz buradan basıyorsunuz, bu da buradan baskı plakaya basıyor. Yani sizin debriyaj şeyiniz, e, balatanız volandan ayrılmış oluyor. Yani vitesi değiştiriyorsunuz, sonra saldığınızda da güç aktarımına devam ediyor. Haydi bismillah, şimdi inşallah gider. Giderse şu muayenenin oraya çekelim. Bas marşa.
Kaputu kapatalım. Bagajı da kapatalım. Evet evet. O yüzdenmiş. O drive gear koptuğu içinmiş. Bir dakika. Yalnız gaz tepkimesi yine aynı. Yanlış bujileri mi taktık? Ne oldu? Ya bu neden böyle ya? Distribütörden mi acaba? Dur bakayım. Yo, distribütör olsa rölantide de durmaz. Lan bujilerden değil. Ateşleme sisteminde bir yerde sıkıntı var arkadaşlar. Dur bakayım. Muayeneden böyle geçebileceğiz mi ya? Muayeneyi geçelim de sonra ben bu sorunu çözerim çünkü. Bak gaza yükleniyorum. Alıyor almıyor öyle yapıyor şu an. Tekliyor çünkü. Güce bindiği anda tekliyor. Bakın yerimiz burada. Bir sonraki video muayene olacak. Bakalım geçecek mi geçmeyecek mi bu şekilde araç teklerken göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İstop edelim. Hepinize iyi günler dilerim. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. İyi günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.